3 gemi, 3 felaket ve 9 canlı bir kedi. Sam. 1941 Mayıs'ında Nazi Almanyası'nın gururu olan savaş gemisi Bismarck ilk ve son seferine çıktı. Gemide siyah beyaz tüyleriyle dikkat çeken bir kedi de vardı. 27 Mayıs'ta gemi battığında 2200 kişiden yalnızca 115 kurtuldu. Enkazın arasında bir tahta parçasına tutunmuş bir kedi fark edildi. İngiliz destroyeri HMS Cossack tarafından kurtarılan bu kediye Oscar adı verildi. Oscar'ın macerası burada bitmedi. 27 Ekim 1941'de Cossack Alman denizaltı U-563 tarafından torpidoyla vuruldu. Gemideki 159 mürettebat hayatını kaybetti. Ama Oscar yine kurtuldu ve bu kez HMS Ark Royal'e transfer edildi. Ne var ki 13 Kasım'da bu gemide torpidoyla vuruldu. Oscar yine bir tahta parçasına tutunarak akıl almaz şekilde hayatta kaldı. Bu olaydan sonra ona artık Oscar değil, Batmayan Sam lakabı verildi. Savaş bitti, Sam emekli oldu. Üç büyük gemi batışından sağ kurtulan Batmayan Sam artık denizlerde görev yapmayacaktı. Önce Gibraltar'daki vali tarafından sahiplenildi. Ardından Belfast'teki bir denizci evine yerleştirildi. 1995 yılında ise hayatını kaybetti. Tarih onu yalnızca bir gemi kedisi olarak değil, okyanusun efsanesi olarak yazdı. Portresi müzede, adıysa denizlerin hafızasında yaşıyor. Batmayan Sam.